Janset, sana kötü haberlerim var. Bak ne olur kendini bırakma, vallahi tutmam. Ben seninle evlenemem. Çok yerinde ve olgun sebeplerim var. Birincisi, beyaz eşyayı bana kitlemen evlat acısı gibi oturdu ciğerime. Tamam, ev senden de ama olsun. İkincisi, ki bence en önemlisi, benim göynüm dolu. Yani resmi olarak bir ilişkide değilim ama biri geldi çantasını koydu göynüme, bura benim dedi. Nasıl dayı? İnandırıcı mı? Soğudun mu bende?
Sana kanım kaynamamıştı ki hiç. Bırak! Gaspçı mısın nesin?
Allah Allah, nereye dayı ya provanın ortasında?
Hop nereye?
Ne nereye? Bekçi Murtaza. Janset Hanım'ı çağır bakayım. Ben Cevahir, sevgilisiyim.
İyi, aferin. Ama burada Janset diye birisi oturmuyor.
Lan nasıl oturmuyor la? Alo. Ben kendi ellerimle oturttum kaç kere ya. Buraya ben getirdim onu kaç defa.
Burası satılık yeğenim. Bir aydır da sahibi yok. Eski sahibi de Janset diye birisi değil. Geçenlerde buraya bir kamyon beyaz eşya geldi. Bir hanım da aldı gitti. Yanlış gelmiş diye.
Anam ben ne yaptım?
Galiba sen çok pis dolandırılmışsın yeğenim. Allah yardımcın olsun senin. Hadi.
Ay! Göğüs kafesime kümes takmışlar gibi sıkışıyorum yala. Anam bütün camiaya rezil kepaze olacağım yılların atlangocunu dolandırdılar diye. Biricik geniş ailem tükürüğe boğacak beni. Tuzlu günler beni bekler. Janset! Janset! Açmıyor. Janset!
Zeyna! Zeyna! Ortağım ya. Bana bir ağrı kesici ver, tamam mı? Ateş yükseltici falan ver ya. Dün gece çok zor dakikalar yaşadım. İkilemde kaldım.
Dur bir dakika dur.
Zeynep! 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 Janset denen kadın beni fena dolandırdı. Dolandırıcının tekiymiş. Belki de adı Janset bile değil. Ben nasıl düştüm bu çukura? Ben nasıl ayıkamadım bu olayı Zeynep?
Dur ben sana bir ayıktırıcı vereyim istersen Cevahir.
Ceva! Ben biliyordum ortağım ya. Her şeyi biliyordum başından beri. Seva bana anlattıydı, tamam mı? Bu kadını araştırmış böyle falan filan. Ama ben sana demedim. Niye? Çünkü seksi yüreğin sarkar diye.
Bana niye demedin? Senin yüzünden fıtık oldum. Betimsiz Ulvi. Seni keser, içine pirinç koyarım, tekrardan dikerim seni. Bumbar Ulvi.
Cevahir! Cevahir! Cevahir dursana, öldüreceksin çocuğu! Dur Cevahir bırak! Dur,
Sen hala bu muhitte misin lan alt tabaka? Ha? İlla senin en altındaki tabakayı ben mi çekeyim oğlum?
Bırak lan! Vallahi çok sinirliyim. Seni de gargara yaparım ha!
Cevahir! Janset karısı dolandırıcı çıktığına göre var ya, bu koyu bilyonun beyaz eşyaları da sıfıra çarpıldı gitti hacı.
Bir dakika lan. Ne çarpıldı? Kim çarpıldı? Sen evlenmiyor musun Mürvet artık? Gitmiyor musun lan bu mahalleden? Ver ulan eşyalarımın parasını!
Yok, yok. Aslında kadın da yok. Senin beyaz eşyalar doğurdu, koyu barak. Hadi öldüğüne inan da kapansın bu dosya.
Barack Obama!
Ya yeter ya yeter!
Ah anneciğim ya. Üzülme artık ne olur. Abimin başı bağlandı işte, daha ne? Ya evlilik dışı çocuğu olacak abimin. Ondan sonra mecburen evlendirmek zorunda kalacaksın onu.
Hay kızım ya. Evleneceğim dediği kadın neredeyse benim yaşımda ya.
Aman gelin, benimle senin aranda ne var ki ha? Beni gören Kuddusi'nin karısı sanır.
Şurada Zeynep gibi taze varken. Ne olurdu şu kapıdan girse de. Mami pişmanım dese.
Mami, pişmanım.
Oğlum.
Her şey yalanmış benim biricik geniş ailem. Ya kadın dolandırıcının tekiymiş. Beline ip dolamadan fırıldak çevirmiş.
Lan oğlum, senin yüzünden Ekber'e bir ev dolusu beyaz eşya borçlandık lan. Annen kolundaki bilezikleri sattı. Lan gerçekten evleniyormuşsun gibi masraf yaptı. Lan sen ne cibiliyetsiz, faydasız, izzet nefisiz adamsın ya.
Olsun ama canım sağ olsun değil mi? Sanki ilk doğduğum günkü gibi sapasağlamım ha?
Lan gavur oğlan!
Lan senin eşek herif! Lan hoş geldin evine.
Oğlum hoş, geldin.
Eşek adam, hoş geldin lan.
Buradasın ya yavrum.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ay, kıyamam ben.
Gel, gel sen de gel. Gel kız.